Arabistan'da kadınlar nasıl yaşıyor? Suudi Arabistan'da kadın ve kızlar, yabancılar da dahil siyah giyinmek zorundadırlar. Giysileri ya çarşaf ya da abaye olacak, başları kapalı olup ayakları görünmemelidir. Eğer peçe ile gözleri açıkta bırakan kısım geniş olursa bu aralığın transparan bir kumaş ile gölgelenmesi gerekiyor. Kadınların ayrıca erkeklerin dikkatini çekmemek için renkli çarşaf giymeleri de yasak. Ülkede çalışan iş gücünün sadece yüzde beşi kadındır. Onların da genelde erkeksiz ortamlarda çalışmalarına izin verilir. Kadın iş gücünde dünyada sonuncu sıradadır. Suudi Arabistan'da kadınların araba kullanması çok yakın zamana kadar yasakken, eylemlerden sonra kadınların kısıtlı olarak araba kullanmaları serbest olmuştur. Bu yasağa sebep olarak da batılı yaşam tarzının geleneksel değerleri zamanla yok edebileceği gösteriliyordu. Suudi Arabistan'da üç genç fazla yakışıklı oldukları için kadınları günaha sokabileceklerinden sınır dışı edilmişti. Devlet tarafından oluşturulan din polisleri kadınları hayatın her alanında gölge gibi takip edip şeriata uygun davranıp davranmadıklarını denetliyorlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.